Herkese merhaba arkadaşlar. Tyson Fury Dillian Whyte maçı beklenen büyük maçlardan, mega maçlardan bir tanesi. Bu maça günler kaldı. Dünya boksu bu maça kilitlenecek. Boksörle ilgili bilgiler aktaracağım. Sonrasında kısa bir analiz ve sonrasında bu maçın tarihini, zamanını ve bu maçı hangi kanaldan izleyebileceğinizin bilgisini aktaracağım. Tyson Fury'nin toplam 32 maçı var. 31 galibiyeti var. 22'si knockout. Bir tane beraberliği var. Dillian Whyte'nin 30 maçı var. 28 galibiyeti var. 19 knockout'ı, 2 yenilgisi var. Tyson Fury Dillian Whyte'ye bakarsak aslında Tyson Fury için bu maçın çok zor geçeceğini söyleyemem. Dillian Whyte'yi zaten tanıyor, boksunu biliyor. Ama şu bir gerçek. Dillian Whyte sürprizlere çok açık bir boksör. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir boksör. Dillian Whyte'nin son yaptığı maça baktığımızda Alexander Povetkin'le ilk maçı kaybetmişti. İkinci maçta Alexander Povetkin'i knockout etti ama onu çok iyi zamanda yakaladı Dillian Whyte. Alexander Povetkin ilk maçtaki enerjisi, ilk maçtaki o hırçın boksu üzerinde yoktu. Ama Dillian Whyte her zamanki gibi o meşhur geri yumruğunu savurarak Dillian Whyte'yi bir şekilde o güçlü tehlikeli yumruğunu vurarak knockout etmeyi bildi. Tyson Fury'ye gelirsek Tyson Fury Dillian Whyte'yi geçecektir. Ben bu maçta bir oran koyarsam %80, %85. Çünkü Tyson Fury boksu iyi bilen, çılgın bir boksör, akıllı bir boksör, vazgeçmeyen bir isim. Ring içerisinde çok rahat, rakiplerinin ring içerisinde psikolojisini bozan, rakiplerine çok zor anlar yaşatan mental anlamda bir isim. Tyson Fury'e aslında genel olarak baktığımızda çılgın bir boksör. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmuyor. Konuşma tarzı, işte stili, boksörleri maç öncesinde psikolojikmen etkilemesi, özgüveni yüksek oluşu boksör karşısındaki boksörlerde bir küçük bir enerji kaybına neden olabiliyor bu. Boksörler genelde rakipler karşısına çıktığında bir nevi umutsuz bir şekilde çıkıyor ve sonrasında da bunu dövüştüğü rakiplerin genelinde de gördük. Dillian Whyte'ye gelince Dillian Whyte Tyson Fury için aslında kolay ama bir o kadar da tehlikeli bir isim. Özellikle de Dillian Whyte'nin geri yumruğu çok tehlikeli. Mutlaka ve mutlaka Tyson Fury'nin en çok dikkat etmesi gereken konu aslında bu geri yumruğu. Geri yumruğu savurarak kroşesini, aparkatını bazen çok kontrolsüz vurabiliyor ve yumruğun nereden geleceği bazen hiç belli olmuyor. Bazen de rakibini köşeye sıkıştırdığında çılgınca yumruk savuruyor. Nereye vurduğunu da bazen aslında görmüyor Dillian Whyte.
Dillian Whyte ile ilgili aslında çok söyleyeceğimiz şey var. Aslında Dillian Whyte çok kötü bir boksör değil. Çok iyi bir boksör de olabilirdi. Dillian Whyte'ye baktığımızda çok aslında hareketli boks da yapabilir Dillian Whyte. Bu kapasite var üzerinde. Ayakları esnek. Oynayıp dans edip bu şekilde boks yapabilir. Dillian Whyte'nin baktığımızda geri çıkarken iyi boşalıyor ama ilerisi yok. İleri giderken hep rakiplerin üzerine yığılıyor, düşüyor. Dillian Whyte'nin bence en büyük kayıplarından bir tanesi de bu. Dillian Whyte mutlaka, yani bunun hocaları, antrenörleri aslında bunun üzerine çok yoğunlaşsa Dillian Whyte aslında mini bir Tyson olabilir. Benim şahsi fikrim. Çünkü Tyson'ı andırıyor. Fiziği çok güzel, geniş bir fiziğe sahip. Aparkat kroşelerin boksörü aslında Dillian Whyte. Bazen de sağ direkleri çok iyi vurabilir. Bence onun en çok çalışacağı yumruklardan bir tanesi şu aparkat kroşe, bir de direkt ve sol kroşelerini çok iyi oturtturması lazım. Bunun üzerine çok çalışsa aslında çoğu boksöre sıkıntı yaratacak bir isim Dillian Whyte. Tyson Fury'yi Deontay Wilder maçlarıyla tanırız. Aslında ben Deontay Wilder'ın Tyson Fury'yi bazen yenebileceğine inanmış bir ismim. Çünkü sert yumruklar vuran bir isim ama boksta şu var arkadaşlar. Durarak boks yaptığınız zaman kazanacağınız maçı bile kaybedebiliyorsunuz. Boksta mutlaka ayaklarınızı kullanmalısınız. Ayaklar, ayaklar boksta en önemlisi de bu. Deontay Wilder'ın en büyük sorunu da ayakları zaten. Ayaklar oynamadığı için Tyson Fury onu zaman zaman hep yakaladı. Göstere göstere yumruk vurduğu için tamam bu zamana kadar geldi Deontay Wilder rakiplerini yenerek ama akıllı bir boksöre çıktığın zaman, teknik bir boksöre bu şekilde 3 maçın 3'ünü de kaybediyorsun. Bir maçta berabere kaldılar ama şunu ben her zaman söylüyorum. Deontay Wilder iyi bir hocayla çalışsa böyle ona dans ettirecek, ona bellerini oynatacak, rakibini kandıracak. Bu şekilde boks tekniği yüklese Deontay Wilder çoğu rakibi yine yenecek ve sıkıntı yaratacak bir isim. Tyson Fury Dillian Whyte maçı ile ilgili benim kısa olacak dedim bu analiz. Çok ince detaylara girmedim. Çok ince, ince detaylara girsem video çok fazla uzayacak. Tyson Fury Dillian Whyte maçı enerjisi, heyecanı yüksek geçecek. Çünkü bu heyecanı da yaşatacak. Doğrusunu söylemek gerekirse Dillian Whyte'nin o tehlikeli boksu, rakiplerin o üzerine giderek o çılgınca yumruk savurması ring etrafındaki boks fanlarını çok heyecanlandırıyor. Bu maç Tyson Fury bu maç için benim son maçım dedi. Artık emekli olacağını söylüyor. Ama kimse tabi buna inanmıyor. Tyson Fury hep söylüyor emekli olacağım, işte boksu bırakacağım.
Ekonomik olarak rahatım diyor. Hiçbir sıkıntım yok. Sağlık sorunum yok diyor. Bunlar çok güzel. Ama yine de ben Tyson Fury'nin kolay kolay boksu bırakacağını zannetmiyorum. Bu maçta özellikle de boks fanları Tyson Fury'nin performansını merak ediyor. Yine Tyson Fury'nin rakipleri yine Oleksandr Usyk, Anthony Joshua ve diğerleri. Ama şu bir gerçek, boksta yeni yüzler çıkacaktır. Frank Sanchez gibi ağır siklete yeni isimler gelecektir. Ağır siklette renk katacak, ağır siklete enerji getirecek isimler yeniden ortaya çıkacaktır. Eğer Tyson Fury boksu bırakırsa bu isimler de yavaş yavaş yerini alacaktır yukarılarda. Bu maçla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Arkadaşlar bu maçı dünyadan hangi kanaldan izleyebilirsiniz? BT Sports Box Office'ten bu maçı izleyebilirsiniz. Öde izle şeklinde 17.00 gibi oradan yayınlanacak. Türkiye'den bu maçı nereden izleyebilirsiniz? Bu maç tarihini söyleyeyim önce. 23 Nisan Cumartesi günü, 23 Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle 21.00'da S Sport Plus bu maçı yayınlayacak. Bunun bilgisi var arkadaşlar. Tabi maça yakın yine bu maçla ilgili bilgiler aktaracağım. Yine ben tarihi söyleyeyim. Yine arkadaşlar yanılmasın. 23 Nisan Cumartesi günü Türkiye saatiyle 21.00'da S Sport Plus bu maçı yayınlayacak. Alt kartlarda da kim var derseniz bir isim söyleyeyim. Tommy Fury var. Tyson Fury'nin yeğeni. O da alt kartlarda dövüşecek isimlerden bir tanesi. Önemli isimlerden bir tanesi. Bu maçla ilgili benim aktaracağım bilgiler bu şekilde. Tabi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek verebilir. Videolara beğeni koyarsanız da daha fazla boks fanına ulaşır ve daha fazla önerilere çıkarız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.